Sedat Peker'in avukatı o iddiaları doğruladı. Minguzzi dosyasını biz aldık, aileye tehditler kesildi. on beş yaşındayken Kadıköy'de bıçaklanarak öldürülen Mattia Ahmet Minguzzi cinayetini dosyasını rüşvete aracılık etmek suçlamasıyla on dört Ağustos'ta tutuklanan Rezan Epözdemir'den devralan Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın, davaya kendilerinin dahil olmasından sonra aileye gelen tehditlerin bıçak gibi kesildiğini açıkladı. Sedat Peker'in, Ahmet Minguzzi'nin yaşamını yitirdiği ilk günlerde Minguzzi ailesine avukatı Ersan Barkın aracılığıyla ulaştığı ve her türlü süreçte yanlarında olduğunu belirttiği iddia edilmişti. Anne Yasemin Minguzzi de Instagram hesabından Barkın ile fotoğrafını paylaşarak, "Oğlumuz Mattia Ahmet'in İstanbul Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam eden davasında ailemizi avukat Ersan Barkın temsil edecek. İlk günden bugüne yanımızda olan Ersan Barkın Bey'e bir kez daha teşekkür ediyoruz" yazdı. Yasemin Minguzzi, Peker'in eşi Özge Peker'in de umarım adalet önünde hak ettikleri cezayı alacaklar. Bir anne olarak duam budur. Allah her daim yar ve yardımcınız olsun mesajını paylaşarak teşekkür etmişti. Tüm bunların ardından sosyal medyada aileyi tehdit edenlerin hesaplarını kapattığı da ortaya çıkmıştı. Avukat Barkın son olarak yaptığı açıklamada, "Ben dava sürecini üstlendikten sonra aileye gelen tehdit mesajları da kesildi" diyerek iddiaları doğruladı.